Merhabalar, ben Garaj Teknoloji Takımı takım kaptanı Levent Pehlivan. Bugün aracımızın fren testini gerçekleştireceğiz. Aracımız on dereceden fazla bir eğimli yolda fren testini meydana getirecektir. İleride görmüş olduğumuz kukada frenleyerek arkadaşımızın elinde bulunan diğer kukayla freni yaptığı yerdeki mesafe ölçülerek aracımızın fren testi meydana getirilmektedir. Şimdi aracımızın fren testine başlayacağız. Evet, şu anda aracımızın fren testini gerçekleştirdik. Aracımızın iki kukanın arasındaki mesafe ölçülmekte. Ne kadar? iki nokta doksan iki metre olarak ölçülmüştür aracımızın e, fren testi. Başarılı bir şekilde fren testini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bizi izleyenlere teşekkür ederiz.